Buna göre bu üçgenin A köşesi koordinat sisteminin başlangıç noktası olursa C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olur? B C'nin orta noktasını bulalım. Bir birim, bir birim. Orta noktası, ağırlık merkezi birleştirelim. Görüldüğü üzere bir birim, iki birim, K'ya iki K, A noktası olur. A noktası orijin sıfır sıfır, C noktası bir birime eksi iki olur. Doğru cevap D seçeneği. A ve B köşelerinin apsisleri eksi ikiye sekiz olduğuna göre C ve D köşelerinin apsisleri toplamı kaçtır? A B C'de paralel kenar, apsisleri eksi ikiye artı sekiz, köşegenlerin kesim noktası y ekseni üzerinde x'i sıfır olur. A diyelim, B diyelim. B artı sekiz bölü iki eşittir sıfır olur. A eksi iki bölü iki eşittir sıfır olur. B eşittir eksi sekiz, A eşittir iki. Toplamı eksi altı. Doğru cevap A seçeneği. A B C üçgenin alanı kaç birim karedir? Eksi üçe görüldüğü üzere dört verilmiş. İkizkenar üçgen dik indirelim. İki eşit parçaya böler. Eşit eşit olur. Alfa diyelim, beta diyelim. üç birim, dört birim. A D uzunluğu görüldüğü üzere beş birim. B D uzunluğu iki katı on birim olur. Benzerlikten beşe on beş, üç katı dörde on iki, üçe üç katı dokuz. dokuz, on sekiz çarpı on iki bölü iki alanı verir. yüz sekiz. Doğru cevap D seçeneği. Dik koordinat düzleminde A beşe iki, B ikiye sıfır ve C sıfıra üç olmak üzere A B C açısının açıortayı olan D doğrusunun eğimi kaçtır? Görüldüğü üzere üçe iki, dik indirelim iki, beş, üç. Alfa, beta, alfa, beta eş üçgenler olur. doksan derece, kırk beş derece, kırk beş derece olur. Birleştirdiğimizde ikizkenar üçgen doksan derece orta nokta olur. sıfır artı beş bölü iki, üç artı iki bölü iki. beş bölü ikiye iki bölü beş bölü iki. Eğimini bulalım. beş bölü iki eksi sıfır bölü beş bölü iki eksi iki. beş bölü iki bölü bir bölü iki, beş. Doğru cevap A seçeneği. Buna göre A B C D dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? B noktası sıfıra eksi bir, D noktası sıfıra dokuz. Görüldüğü üzere B D köşegen, X ekseni üzerinde A noktası, birleştirelim, dikdörtgen. bir birim, dokuz birim, A diyelim, Öklit'ten A'nın karesi dokuz çarpı bir. A eşittir üç, bir, üç, Pisagor'dan kök on, dokuz, üç, üç kök on. Dikdörtgenin alanı üç kök on çarpı kök on, otuz. Doğru cevap E seçeneği. Buna göre bu doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır? B köşesinin koordinatları toplamı on iki, A'ya A, iki A eşittir on iki, A eşittir altı olur. Doğrunun eğimi iki bölü üç. Doğruyu çizdiğimizde alanlar eşit. Eğim iki bölü üç. iki K'ya üç K diyelim. Görüldüğü üzere altı T. iki K bölü üç K oranı T bölü üç K artı altı. Sadeleştirelim. üç T altı K artı on iki. üçe bölelim. iki K artı dört. Karenin alanı altının karesi otuz altı, yarısı on sekiz. Eşittir T iki K artı dört artı iki K bölü iki. Yükseklik altı, üç, altı eşittir dört K artı dört. iki bölü dört eşittir K. K eşittir bir bölü iki. iki K isteniyor. bir. Doğru cevap C seçeneği. Dik koordinat düzleminde verilen üç x artı dört y eşittir altmış doğrusu ile orijinden geçen D bir ve D iki doğruları arasında kalan boyalı üçgen eşkenar üçgen olduğuna göre bu üçgenin çevresi kaç birimdir? Eşkenar üçgen. X ve Y ekseni kestiği noktaları bulalım. sıfır verdiğimizde on beş, sıfır verdiğimizde yirmi. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. Dik indirelim doksan derece, otuz derece, altmış derece olur.
yirmi beş çarpı H bölü iki üçgenin alanı on beş çarpı yirmi bölü iki. H eşittir on iki olur. on iki. altmışın gördüğü on iki, otuzun gördüğü dört kök üç olur. dört kök üç. Bir kenar sekiz kök üç. Çarpı üç, çevre uzunluğu yirmi dört kök üç. Doğru cevap D seçeneği. Dik koordinat düzleminde A, B ve C noktalarının birleştirilmesiyle oluşan A B C üçgeninin A B uzunluğu beş birim olan kenarının Y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır? İki nokta arası uzaklık beş birim, beşin karesi iki eksi iki dört karesi, K eksi sıfır K'nın karesi, üç dört beş üçgeni üç olabilir, eksi üç olabilir. ikiye üç noktası, ikiye üç, A noktası, B noktası, eksi ikiye sıfır, C noktası, sıfıra iki. Birleştirdiğimizde kestiği nokta iki birim, iki birim, üç birim, benzerlikten ikiye dört, K'ya üç, K eşittir üç bölü iki. Doğru cevap D seçeneği. Birer köşesi bu doğrular üzerinde bulunan A B C D dikdörtgeninin D köşesinin ordinatı altı olduğuna göre C köşesinin koordinatları toplamı kaçtır? Ordinatı altı. altı verdiğimizde x eşittir iki, y eşittir x, iki birim olur, iki birim olur. iki yazdığımızda on, on, ona iki, altı, dört, dört, altı. Toplamı on artı altı, on altı. Doğru cevap E seçeneği. A dörde sıfır ve C köşesinin ordinatı yedi olduğuna göre orijin C ve D köşelerinin birleştirilmesiyle oluşan O C D üçgenin alanı kaç birim karedir? Kareyi çizelim. A köşesi x ekseni üzerinde dörde sıfır, dört. D noktası, C noktası ordinatı yedi. Birleştirelim. Eş üçgenler oluşur. Alfa, beta, alfa, beta dört birim, dört birim olur. yedi, yedi, üç birim, üç birim olur, üç birim olur. Üçgenin alanı soruluyor.
Taban üç, yükseklik üç bölü iki, dokuz bölü iki. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre bu üçgenin çevresi kaç birimdir? Bir köşesi orijinde, A köşesi. Görüldüğü üzere iç açıortayların kesim noktası beşe sıfır, ağırlık merkezi altıya sıfır. Görüldüğü üzere doğrusal olduğu için ikizkenar üçgen olur. Açıortay doksan derece olur. altı birim, üç birim olur. Açıortay beş birim, açıortay bir birim, dört birim, dörde dört K, beşe beş K olur. üç K olur. üç K eşittir dokuz, K eşittir üç, on beş, on iki, on iki, on beş, otuz artı yirmi dört, çevre uzunluğu elli dört. Doğru cevap D seçeneği. Dik koordinat düzleminde A ve C köşelerinin koordinatları verilen A B C D eşkenar dörtgeninin B ve D köşelerinden geçen doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? A noktası ikiye yedi, C noktası eksi altıya üç. Görüldüğü üzere A C köşegen, eşkenar dörtgende köşegenler dik olarak kesişirler. B, D kestiği nokta soruluyor. doksan derece, orta noktayı bulalım. Eşit eşit. Apsisleri toplayalım. Eksi dört bölü ikiden eksi iki. Eksi iki ordinatı yedi artı üç bölü ikiden beş. beş olur. Doğrunun denklemini yazalım. Görüldüğü üzere beşe buradaki uzunluk iki, eğimler çarpımı eksi bir, eğimi bulalım. yedi eksi üç bölü iki eksi artı altı, bir bölü iki. Doğrunun eğimi eğimler çarpımı eksi bir, eksi iki. Eğimi eksi iki, buradaki noktadan geçen doğru y eksi beş, x artı iki. X eksenini kestiği nokta, y eksenini kestiği nokta x'e sıfır verelim. Eksi dört. Görüldüğü üzere y eşittir bir. Doğru cevap B seçeneği.